العظيم. إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
والحمد لله رب العالمين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama.
Er kişi niyetine. Allahu Ekber.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Kıymetli müminler, Allah Celle Celaluhu kılınan evvela ikindi namazımızı en güzeliyle makbul buyursun. Akabinde kıldığımız cenaze namazımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayeti sırrınca inşallah makbule şayan eylesin. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri bu noktada buraya gelmezden evvel işte buraya her an olsun hazır olunanlardan ve bulunanlardan eylesin. Kıymetli müminler, ilahi gerçek vuku bulacak, elbet bir gün mutlaka hazır bulunacak insanoğlu. El hükmü lillah vel mulku lillah. Hüküm de Allah'ın, mülk de Allah'ın, hakimiyet de muhakkak Allah'ındır.
İşte اِذَا قَضَى اَمْرًا فَاِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُنْ فَيَكُونُ. O an geldiği zaman, Allah'ın emri tecelli ettiği zaman onun bir an ol demesiyle alemler oluverir. Bir an yok olun, ölün demesiyle de insanlar ölüvereceklerdir. Bu kıymetli olan zamanları nasıl geçirmeli? İşte bu an bizlere çok çok şey hatırlatıyor. قُلْ اِنَّ الْمَوْتَ الَّذ۪ي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَاِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ. Sizler son derece kaçış içerisinde olduğunuz bu ölüm var ya, en yakın olan yerinizden ve damarlarınızdan daha yakın olan bu ölüm sizlere çok çok yakındır ve Allah bir an onu ilahi emri gereğince huzura kabul edecektir. Rabbim huzurlu bir şekilde huzuru ilahiyeye hepimizi vasıl eylesin. Allah bu dünya hayatını ukba hayatına karşılık en güzel şekilde yaşamayı ve en güzel şekilde sonlandırmayı, onun rızası üzere olmayı ve ölebilmeyi hepimize nasip eylesin. İnsan ölünce her şey iptal olur buyuruyor Peygamberimiz. İlla min selâsin, üç şey devam ede gelir. Ne zamana kadar? Kıyamet sabahına değin bu ameller devam eder. Birincisi sadakatin cariyetin. Kalıcı bir eser, bir cami, bir yol, bir medrese, insanlığın ve hizmetin devam ede geleceği bir yer, bir mekan tahsis etmek. İkincisi ev ilmin yuntefa'u bihi veyahut kalıcı bir kitap yazmıştır. Bu ilim sebebiyle insanlar güzel yolları bulacak, Allah yolunu tutmaya vesile olacaktır. Üç, ev veledin salihin yed'u lehu, işte en önemli kısım da burasıdır. Salih veyahut saliha bir evlat bırakıp arkasından dua edecek, hayırla yad edip şad edecek. Allah hepimize bu amellerle hepimizi tezyin eylesin. Bu amelleri bırakıp arkamızdan bitmeyecek ve sonlanmayacak amellerle hepimizi taltif eylesin inşallah. Evet, en önemli konu tezkiye konuşmasında helallik ve hüsnü şahitliktir. Sizler yakınları ve bilenleri, konu komşu, hısım akraba, eş dostları olarak ve kıymetli müminler olarak hazır bulunan şu cemaat-i müsliminin içerisinde insani, İslami, maddi, manevi, dünyevi, uhravi her türlü haklarınızı helal ediniz. Allah rızası için tekrar helal ediniz.
Canı gönülden Allah için tekrar helal ediniz. Helal olsun. Ve yarın ahirete çıkacağımız zamanda orada da bu helalliğimizi ikrar eder misiniz? Ederiz. Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a, Kerimullah'a iman ediyor, itikad ediyor. Müslüman, muvahhid, zakir, şakir bir Müslüman olduğuna şehadet eder misiniz? Ederiz. Allah için şehadet eder misiniz? Ederiz. Allah için şehadet eder misiniz? Ederiz. Yevme yekumul eşhad ayetinin tecelli olacağı o günde tekrar şahitler Allah huzuruna getirtilsin dendiği zamanda orada da bu şehadeti ikrar eder misiniz? Ederiz. Allah'ım kabul buyursun. Razı mısınız andan? Razı mısınız andan? Razı mısınız andan? Allah ve Resulü de razı memnun olsun. Yolculuğu hakkında hayırlara vesile olsun. Gecesi mübarek olsun. Menzili mübarek olsun. Maksadı matlabı mübarek olsun. Resulullah ve diğer enbiya ve kiram efendilerimize civar olsun. Bizler de bu an gelmeden evvel bu anı her an olsun hazır tutmak ve hazır olabilmeyi hepimize nasibi müyesser kılsın. Son nefese kadar iman selametiyle, son nefeslerimizde de hüsnü şehadet, hüsnü kamil ile o güzeller güzeli Rabbimizin huzuru ilahine kavuşmayı ve teveffena ma'al ebrar, ebrar kullarla beraber olmayı, haşr ve neşr olmayı hepimize ve her bir Müslümana nasip-i müyesser eylesin. Ruhu için, Allah rızası için, bütün geçmişlerimizin ervahı için, enbiya, sulaha, ulema ve şühedaların ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.
Hadi bir salavat getir. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Hadi bir salavat getir. Hadi salavat getir. Hadi. Hadi.
Soğuk sıcak soğuk buyurun. Var mı buz gibi soğuk sıcak soğuk buyurun.